Yılan gibi işte. Tamamdır.
Orijinal.
Şimdi istediğim yerde bırak yani. Bu işleri kırmam da en az 3 sene ben garanti veririm. 3 sene sonra aşınırsa tekrar bir iş daha açarız. <laughs> Payı var yani çünkü çok. Evet, Tofaş'ın el freni. Bu dişler yüzünden kolu yeni almaya gerek yok. Nasıl olsa takarken söküyorsunuz. Sökülmüşken bunları kanallarını açıyorsun, derinleştiriyorsun bir canavarla.
Yani daha az maliyetli.
Heh. Bitti. Yeniden tak yerine. Azıcık daha şuraya gres yağı sürülür. Rahat rahat çalışır. Hayatta kurtaramazsın ya. Yukarı çekelim zaten bak geliyor. Tak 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 çektiğine sağ düşün. Aşağı ama bırakmaz. Tamam. Sonlandırabiliriz.